Evet sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Ortaokulda sıkça bana sorulan sorulardan bir tanesi, öğretmenim Hz. Adem'in ilk eşi Lilith adında bir bayan olduğu söyleniyor. Bunun hakkında bize bilgi verir misiniz? Ben de size bu konu hakkında yaptığım araştırmaların sonucunu kısaca özetleyeceğim. Eğer merak ettiğiniz farklı sorular olursa siz de gönderirsiniz. Ben de bu soruları cevaplamaya çalışacağım.
Havalansın.
Şimdi Lilith kimdir? Önce oradan başlayalım. Lilith ne İslamiyet'te ne Hristiyanlıkta böyle bir bilgi Lilith hakkında yok. Yahudi kaynaklarında da çok sonraları ortaya çıkmış bir bilgi. Yani Yahudi kaynaklarına bakıldığında en eski Lilith hakkındaki efsaneler milattan sonra 9. 10. yüzyıllara dayanıyor. Yani bu aslında çok da dini bir kavram değil ama ilahi dinler öncesinde bulunan Sümerler, Babiller, Asurlar dönemindeki tabletlerde ya da oradaki yazıtlarda var. Eski Türk efsanelerinde olan bir kavram. Şimdi kısaca topladığım bilgileri söyleyelim. Şimdi Lilith hakkında ne söyleniyor? Lilith, Hazreti Adem'in Hazreti Havva'dan önce yaratılan ilk eşi. Birlikte yaratılmışlar. Hazreti Adem'le eşit olduğu ifade ediliyor. Allah, yani Yahudi inancına göre Tora Hazreti Adem'e secde etmesini isteyince Lilith buna karşı çıkıyor ve cennetten kendi isteğiyle ayrılıyor. Şimdi buraya baktığımız zaman şeytan İslamiyet'te ve Hristiyanlıkta anlatılan şeytan tasviriyle aynı oluyor. Yani şeytan da ne yapıyordu? Hazreti Adem'e secde etmediği için İslam inancına göre cennetten kovuluyorlardı. Şimdi yine günümüzde bazı Yahudi inançlarında, Yahudi adetlerinde bayanların odalarına gizli bir şekilde bir yazı astığı ifade ediliyor. İşte ne yazmışlar mesela? Yahudi kadınlar şöyle yazıyormuş. Havva ile Adem buyursun içeri, girmesin kapıdan Lilith diye. Hristiyanlıkta zaten böyle bir kavram yok. Mesela Anadolu kültüründe de 40 günlük lohusa bayanın dışarı çıkarılmak istenmemesi, işte bebeğin evde yalnız bırakılmaması yine bu Lilith efsanesiyle birlikte olduğu ifade ediliyor. Yani o kapsamda ortaya çıkan bir ifade olduğu ortaya çıkarılıyor. Şimdi Lilith Hz. Adem ile şeyi kısaca şu şekilde. Lilith yaratıldıktan sonra Hz. Adem'e secde etmek istemiyor. Ona eşit olduğunu iddia ediyor. Bu aynı zamanda bu feministlerin bir düşüncesi de aynı zamanda ortaya çıkan şey. Ve bunun üzerine terk ediyor şeyi. Cennete terk ediyor. Hz. Adem Allah'a dua ediyor. Bana diyor benim için yarattığın kadın beni terk etti deyince daha sonradan Hazreti Adem Hazreti Havva'yı yarattığı ifade ediliyor. İşte Lilith efsanesinin geçmişteki en eski şeyi Gılgamış Destanı'nda ortaya çıkmış. Sümerler'de de yine Lilith, vampir kadın, baykuş kadın ya da yılan olarak tasvir ediliyor. Eski Türk inancında da Albastı ya da Alkara adıyla bilinmiş ya da kitabelerde o şekilde geçiyor. Yahudi kaynaklarındaki en eski şey de Ben Sira alfabesi diye bir Yahudilerin böyle kültürlerine şu anki yaptıkları bazı davranışların temelini oluşturan bir ifade olarak kabul ediliyor. Yani en eski orada Ben Sira alfabesi diye 9. ve 10. yüzyıllara ait bir bilgiymiş. Başka yine işte araştırdığıma göre Habil ile Kabil hikayesi var. Çoğunuz bilirsiniz. Bu Habil ile Kabil ifadesinde geçen Kabil'in İfrit Lilith'ten olan çocuk olduğu ifade ediliyor. Yani Hazreti Adem'in çocuklarından Habil Havva'dan olan çocuğu, Kabil ise Lilith'ten olan çocuğu olarak geçmiş. Başka benim toplayabildiğim bu kadar. Yani peki İslamiyet ve Hristiyan ne diyor? Şimdi gençler Peygamberimizin ne hadislerinde, ne Kur'an-ı Kerim'de, ne İncil'de, ne Hristiyanlık kaynaklarında bu Lilith'le ilgili en ufak bir bilgi yok. Yahudilikle ilgili de yine çok eski kaynaklarda, Yahudiliğin ilk ortaya çıktığı yıllara ait kaynaklarda yine bir bilgi yok. Yani kısacası bu dini olan ilahi dinlere göre kabul edilmiş bir kavram değil. Daha sonra ortaya çıkmış bir kavram. Peki neden olabilir? Niye böyle bir şey ortaya çıkmış olabilir? Bir şu var gençler. Hani İslamiyet'te batıl inanç kavramı var. İnsanları korumak için bazı şeyler işte yapma dendiği zaman çok kulaktan insanlar duymak istemiyor ama işte günah kavramı ya da korku olarak yapıldığı zaman iş farklı hale geliyor işte. Neyi mesela gece tırnak kesmek işte farklı kötülükleri çağırmak demek. Aslında tırnak kesmenin geceyle gündüz bir alakası yok. Ancak eski zamanlarda lambaların olmadığı bir dönemde gece tırnak kesilmesi, yani onun halının kilimin arasına gidip çıkma ihtimali, şimdiki gibi böyle elektrikli süpürgelerin vesairenin olmadığı bir dönemde çok zor. Orada pislik yayacak. İşte insanları korkutmak için gece tırnak kesmek uğursuzluk getirir. Ya da işte kapı eşiğine oturmak insana şeytan çarpar deniyor. Aslında şeytan falan işi gücü yok da kapı eşiğinde oturan insanlara bakmaz ama <clears throat> şu an bilimsel olarak kabul edilen bir gerçek. Eğer siz vücudunuz terliyken yazın kapı eşiğine otursanız oradaki akımdan dolayı büyük ihtimalle bir felç geçirme ihtimaliniz yüksek. İnsanlara sağlık açısından zararlı demek yerine bu şekilde korkutulmuş. Belki de lohusa bayanların ya da yeni doğan çocukların korkutmak amacıyla, daha doğrusu onları korumak amacıyla uydurulmuş bir kavram olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada Enver Paşa Kalpağı diye bir kişi mesaj atmış. Teşekkür ederiz Enver Paşa. İnşallah size faydalı olabilmişimdir. Eğer sizin de aklınıza takılan sorulardan varsa yardımcı olmaya çalışırım. Ben de bu konuyu bilmiyordum. Öğrencilerden birkaç tanesi sordu. Biraz araştırdım hafta sonu olunca. İnşallah faydamız olmuştur. Dinleyenler için umarım faydalı olur. Allah razı olsun hepinizden. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Allah hepinize zihin açıklığı versin diyelim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.